Şimdi ben tabii Türkiye'de de birçok konuda yazı yazdım. Birçok konuyla uğraştım. Yalnız Türkçe ve Türkçe ile eğitim meselesi değil. Yani iktisat da olabilir, efendim, dış siyaset de olabilir, o da olabilir, bu olabilir. Fakat bütün bunların içinde ta en başından beri en önemli olarak seçtiğim hedef bu Türkçe meselesiydi. Çünkü ben çok iyi biliyordum ki dünyada orası biterse her şey biter. Ve o zaman daha, daha bazı kitaplarda var. Mesela Turgay Bey'in kitabında var. Cengiz Bey'in bir kitabın bastığı bir kitapta var. Daha belki en az otuz yıl önce, daha fazla.
kırk, altmış.
Yazdım ki Türkçe giderse Türkiye gider. Çünkü hani sömürgecilikten falan bahseden çoktur. Eskiden daha da çoktu da şimdi hala biraz var çok şükür. <laughs> Onlar da unutuluyor. Ama unutmayalım ki en korkunç sömürgecilik insanların kafalarının sömürgeleştirilmesidir. Yani kafalar, zihinler ve gönüller sömürgeleşirse, sömürge ruhlu insanlar yetiştirilirse, insanlar sömürge ruhlu olursa, yani aşağılık duygusu içinde hep böyle düşmanlarından medet uman, ona buna yaltaklanan, yalvaran, peşinde dolaşan ve devamlı terslenen bir hale gelirse, ondan sonra senin, tabii bunun yapılmasında bu eğitimin çok büyük rolü vardır. Tarzanca eğitim cabası olmak üzere. Ve ondan sonra senin kafalar sömürgeleştikten sonra senin sanayini de alıp götürürler. Özelleştirme, küreselleştirme yalanlarıyla. Tarımını da bitirirler. Hayvancılığını da bitirirler. Sonunda topraklarını da elinden alırlar diye otuz beş sene evvel yazdık. Bugün Türkiye'nin topraklarının büyük bir kısmı yabancılara verilmiştir. Birileri çıksın da yüzde kaçının olduğunu ilan etsin bakalım. Büyük çapta. Yalnız bir yerinde değil Türkiye'nin. Onun için yani ve bu toprağın adının vatan olduğunu, peynir ekmek gibi ata topraklarının satılamayacağını ve bundan önceki Türk devletleri ve Cumhuriyet devrinde de Atatürk döneminde ve ondan biraz sonrasında hiçbir zaman bir karış toprağın yabancılara satılmadığı, verilmediğini, çünkü bunun peynir ekmek gibi satılacak bir mata olmadığını, bu toprak dediğin şeyin şehit kanlarıyla sulanmış olduğu için adının vatan olduğunu da milletimize tekrar hatırlatmak her tarafta ve bu kavramı yeniden ortaya çıkarmak bize nasip oldu.
Satılan.
Allah'a şükürler olsun bu Ramazan gününde. Ve fakat ben bu millete olan güvenim hiçbir zaman azalmamıştır. En çetin şartlarda bile. Ve bu millet çok derinden gelen hasletleri vardır. Ve ne kadar uyutulmaya çalışılsa da böyle ayarlı basın yayınlarla, böyle deyince sizinkini kastetmiyoruz, tenzih ederiz. Yani bu kontürlü Avrupa düdüklerinden falan bahsediyoruz.
Ne dediniz hocam? Ko-
Kontürlü Avrupa düdükleri. Efendim böyle basınlarla, böyle sahte eğitimle, böyle sıfırlanmış eğitimle, böyle tarzanca dershaneleriyle ve böyle gizli cemiyetlerle dışarıdan ayarlı, ucu dışarıda Atatürk'ün kapattığı ve ertesi gün öldükten sonra, vefatından sonra Allah rahmet eylesin, açılan gizli cemiyet üyeleri vasıtasıyla bu yapılan oyunlara rağmen, bu korkunç aldatmacalara rağmen yıllardır bu milleti bitiremeyeceklerdir. Ve bu millet tekrar şahlanacaktır ve büyük uyanış başlamak, başlamıştır. Bunu ben böyle kafadan söylemiyorum. Bunun ispatları şu
Büyük uyanış.
Cengiz Bey'in bastığı yeni kitabımız bir aydır. Büyük Uyanış kitabında onun ispatlarını da göreceksiniz. Yani nasıl uyandığını. Ben sadece uyandı falan demiyorum. Bakın kendiniz karar verin. Uyanmış mı uyanmamış mı? Büyük çapta sessiz bir uyanış vardır. Ve hani Churchill, bu Churchill de büyük adammış ya. Bunun da bir lafı vardır hani. Bazılarını aldatabilirsin. Herkesi de bazen aldatabilirsin. Ama herkesi her zaman aldatamazsınız. Ey içerideki ve dışarıdaki hainler. İnsanlık düşmanları. Ve bu milleti daha fazla aldatamayacaksınız. Aldatanların foyaları gittikçe daha kısa sürelerde, belki de şimdi birkaç ay içinde falan böyle bunlar çıkıyor. Önceleri mesela on sene fark edilmiyorsa, ondan sonra işte birkaç senede anlaşılır oluyor. Ondan sonra birkaç ay içinde olacak. Ondan sonra birkaç gün bile uyutamayacaksınız kimseyi bu oyunlarla. Ve bu millet kendi kaderine yeniden sahip olacaktır. Bağımsız, refahlı, kendi sanayine, kendi araştırmasına, kendi tarımına, kendi köylüsüne, kendi çiftçisine, kendi işçisine sahip çıkan, şerefli, ona buna yalvarmayan, başkalarının, Avrupa'nın bu ufak ufacık devletçiklerinin gelip de yalvardıkları bir ülke haline gelecektir. Bundan hiç şüphem yok ve bunun gerçekleşeceğinin teminatını veririm. Ve bu müjdeyi de Ramazan hayırlarıyla beraber aziz milletimize sunuyorum.